Oyuncak hikayesinin yazarlarından. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin serisinin ekibinden. Norm en büyük macerasına çıkıyor. Karlar Kralı Norm, aile tatili. Bu sefer sürpriz bir şekilde Çin'e gidiyor.
Çin'de mi?
Evet, Çin.
Çin mi?
Yanlış mı söyledim? Çin işte.
Ama Norm'un tacı çalınınca
Bu çok büyük bir felaket Norm.
aile tatili birdenbire muhteşem bir maceraya dönüşüyor.
Mahvolduk.
Yarınki şenlikte kış başlangıcından önce tacı alamazsam kuzeyde sonsuz bir kış hüküm sürecek.
Bu çok ama çok garip olacak.
İş işten geçmeden tacı bulmak için
Babayı kurtarma görevi başlamıştır.
aile şimdi el ele vermek zorunda.
Şu ana kadarki en iyi tatilimizdi.
Partiyi devam ettirelim.
Karlar Kralı Norm, aile tatili. Yakında sinemalarda.